Sık uyanıyorsanız eğer ya da uykuya geç dalabiliyorsanız bu bir hastalık belirtisi mi?
Ya zaten bir şey söyleyeceğim. Şu arama motoruna ne yazsan dünyanın en ölümcül şeylerini söylüyor. Oraya bir kere hiçbir şey yazıp da kendi sinirinizi bozmayın. Her şeye de anlam yüklenilmez. Ha, çok böyle fark edilebilir bir farklılık yaşamaya başladıysanız her şeyin üstünde bir anda, eyvallah, o zaman git hekime gözük ama her şeyi de bu devirde artık yani oram buram dersen yanarsın, paran da yetişmez, bak söyleyeyim sana.
Biz uzman görüşlerini yine verelim. Bakalım neler <laughs> söylemişler.
Bu garip de kendi tecrübesini söyleyecek.
Tamam.
He.
Uyku yok, maalesef uyku yok.
Oldukça yaygın görülüyor toplumumuzda. Bunların bir kısmı uykunun kendi hastalıkları, bir kısmı da diğer vücudun başka yerlerinde olan hastalıkların, problemlerin uykuya etkilemeleri. Bir yerinde ağrı olabilir, bu nedenle uyuyamaz. Efendim ateşi vardır, uyuyamaz.
Sokak röportajı.
Bu madalya takmak lazım. Sadece haberleri seyretsen, Twitter'a girsen, şöyle falan gözün açık uyursun yani. Kavga, dövüş. Şimdi bak bizim programa bakacağız değil mi şimdi? Ne var?
Çok yani sayayım mı?
Haberlere de ben bakıyorum. İşim benim bu. Ne yapayım, her dakika gündemi takip ediyorum. Bu arada da şey var. Koronadayız. Koronanın da varyantı, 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 varyantı geldi falan diye. Ondan sonra da millete böyle yapıyorsun. Uyuyamıyor musunuz? Neden acaba diye.
Nasıl olur? <laughs> Nasıl olur?
Uyuyan varsa onlar bir kitap yazsın. Sen bunu nasıl beceriyorsun diye yani. O yüzden artık hani uyunmaması anormal değil, uyunması anormal.
Gerçekten öyle.
Heh.
Biz yine önerilerimizi yapmış olduk, izleyicilerimizle paylaşmış olduk. İyi uyuyabilen varsa yazsın.
Yazın.
Hakan sen bebek gibi uyuyorum dedin mesela.
Ben hiç, ama ben neden uyuyorum? Bak ne dedim? Belli bir yaştan sonra hayattan aldığımız tecrübelerle evrildiğimiz yerde takmamayı öğreniyorsun. Çünkü ben artık her şeyi sıradanlaştırdım.
Tecrübelerimle tercih ettiğim hayatta da şansım da yaver gittiği için o kadar üçgenle yaşayan bir adamım ki minimumda elektrik alıp kendi bilincimi kirlettiğimden herhalde olsa gerek. Kafayı koydum mu yatıyorum abi, bir şeyi taktım mı? Herkes hepimiz için geçerli.
Evet, aynen.
Kafaya bir şeyi takıp kurdun mu ne uyuması, 48 saat uykusuz kal. Kafana da birisi odunla vursun hala gözün açık kalır yani.
Öyle göz. Ama bugün uyuyamazsan lütfen neden uyuyamıyorum diye düşünme. Çünkü bugün <laughs> Oğlak Burcu'nda bir de Hakan.
Peki. Dolunay var.
Senin burcunda.
Benim hiç acımam. Ben feci uyurum.
İnşallah uyu yani.
Dolunay birkaç tane de gelebilir. Yani bir tane kalan kesmez söyleyeyim hiç vallahi.